Merhabalar. Evet, Yağız Ali ile bugün oyun oynayacağız. Ama ne oldu bugün Yağız Ali'ye biliyor musunuz? Görüyor musunuz? Uf oldu bacakları, o da ağlıyor. O ağladığı için de babası bize TOYBOX hazırladı. Sakladı. Bakalım nereye sakladı? Bulalım mı anneciğim? Hadi bakalım. Gel gel gel.
Kalkayım mı?
Kalk tabii. Evet. Nereye saklamış olabilir anneciğim? Bakalım ya. Sen bul.
Buldum.
<laughs> İnanmıyorum Yağız Ali.
Buldum.
Hadi gel açalım mı? Hadi aç, otur oraya. Otur bakalım. Bir anneye bak. Nasıl görelim bakalım toy box'unu. Bakayım. Bakayım.
Mavi.
Ay çok güzel anneciğim. Yağız Ali, o neyi biliyor musun? Toy box oyuncaklı hem de lollipoplu.
Mavi. Mavi.
Mavi renk mi?
Hı hı, bak.
Bakayım. Aa evet, mavi gerçekten.
Ben nasıl açacağım onu?
Nasıl açacaksın? Yardım etsin mi anne sana? Evet Yağız Ali. Aferin. Bakalım açabilecek mi Yağız Ali? Bakalım. Aa, Yağız Ali açamıyor. Ayağın geçti mi Yağız Ali?
Hayır.
Geçmedi mi? Ay ayağı düştü Yağız Ali, biliyor musunuz? Birazcık ağladı. Ama şimdi sürprizini bulunca ayakları birazcık geçti sanki.
Ya.
Ya.
Sana yardım edeyim mi oğlum?
Nasıl açıyorum?
Evet baba açıyor.
Dur bakalım.
Evet, görüyor musun? Oyuncaklı. İçinde sürprizli. Hem de ne vardı anneciğim? Senin en sevdiğin şeker?
Aç, aç, aç buradan.
Evet, lollipop. Evet, açalım. Hadi bakalım. Ne çıkacak bakalım.
Fatih'te burada açıyordu ya baba.
Ne çıktı anneciğim içinden?
Bir tane dövme çıktı.
Bakayım. Dövme mi? Aa bakalım.
Bir tane de yapar.
Bir tane dövme çıktı.
Dövme çıktı.
Önce ben
Bir tane
Ne?
oyuncağı açayım.
lollipop çıktı.
Şeker. Bakalım bir şekerimize.
Önce ben
Görüyor musunuz? Sarı renkli çıktı değil mi Yağız Ali? Mavinin içinden sarı şeker. O ne? Bakalım.
Oyuncak açıyorum.
Şimdi oyuncaklarımızı açalım. Hadi bakalım.
bazen içinden başka bir şey çıkar.
Bakalım ne çıkacak bu sefer. Hadi bakalım anneciğim, aç bakalım yavaş yavaş yavaş. Aferin sana oğlum. Evet, Yağız Ali oyuncağını açıyor.
Şey buldum.
Ne buldun?
Şey.
Neymiş o şey?
Çöpleri de yere atmıyoruz değil mi oğlum?
Çöpleri baba alır. Ah ne o?
Neymiş?
Açma.
Yine mi atma oyunu çıktı? Bakalım baba açsın baksın. Bakalım ne çıkmış Yağız Ali. Aa, şeker
Bir de şeker.
Ördek atma.
evet.
Zaten Yağız'da bunun kırmızısıyla sarısı vardı. Mavi çıkmış şimdi.
Şimdi mavisi mi çıktı? Yaşasın. Yine anneye ne yapacaksın? Atacak mısın oğlum? Aferin sana Yağız Ali. Bak bak baba bir atsın sana. Babası hadi tak. Fırlatalım Yağız Ali'ye. Bu ne kapağı? Aa düştü. Aa.
Bir de şeker çıktı.
Şeker bakalım. Şeker şeker. Senin ayağın geçti mi anneciğim?
Hayır.
Nasıl Yağız Ali, şeker güzel mi anneciğim? Hangi renk o, bak bakayım.
Hangi renk?
Sarı.
Sarı. Yani aferin sana.
Yellow.
Her şeyin de rengini bil.
Ya.
Ah, acıyor mu anneciğim? Merak etme, geçecek. Hayır, sen nasıl düştün anlatsana anneye.
Düştüm.
Koştun mu? Bir daha dikkat et.
Köpek balığı çıkmamış.
Çocuklar dikkat etsin değil mi? Hızlı koşmak yok.
Aa, köpek balığı.
Evet, bakalım. Oo, Yağız Ali'ye fırlatalım mı? Ah, Yağız Ali fırlattı. Aferin sana anneciğim. Ay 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 ay.
O çok acıyor.
Acımaz acımaz, şimdi geçecek.
Hı?
Hadi bir daha anneye at. Bir, iki, üç. Ah! Evet, geldi Yağız Ali. Evet, oyuncağımızdan köpek balığı çıktı, fırlatıcısı. Bir de ne çıktı anneciğim? Şeker. Yağız Ali şeker.
Acı şey sıkmadı.
Şeker çıktı anneciğim. Hadi o zaman bay tamam, bir bay bay yapsın anneciğim.
Gördün mü?
Hadi Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.